Farklı bir boyunluk tarifiyle geldim bugün. Gördüğünüz gibi uzunca iki şeridi var. Bunu istediğiniz şekilde fiyonklu bağlayabilirsiniz. Eğer sizler de örmek isterseniz şişlerinizi ve ipinizi hazırlayın. Birlikte örelim. Çok basit bir model. Orta seviye örgü bilen herkes örebilir. Ters ve düz daha doğrusu örebilen herkes bunu da kolaylıkla örebilir. Bugünkü projede iki farklı ip kullanacağım. Biri şöyle simli ve pullu bir ip ve 25 gram. Bu da 4 ve 5 numara şiş için uygun bir bebe ipi. Akrilik ve bambu karışımıymış. 4 ve 5 numara şiş ile örülmesi uygun bir ip. Bu 100 gram, bu da 25 gram. İki ipin de şöyle bir araya getirdim uçlarını. Bu şekilde başlayacağım yapacağım projeye. Şiş ile başlama tekniğiyle başlıyorum. Ben 4 numara şiş kullanıyorum. Siz daha kalın da kullanabilirsiniz. Çünkü ipimiz kalın ve iki kat. Şöyle başladım. Gördüğünüz gibi 14 ilmek atacağız. Başlangıç için. Öreceğim parçanın ilmek sayısı çok fazla olmadığı için şöyle kısa bir şiş kullandım. İlkini örmeden alacağım. Bunu düz ilmekten sayıyorum. Bunu da düz örüyorum. 2 düz, 2 ters olarak öreceğiz. 2 ters, 2 düz olarak. Şöyle iki düzümü ördüm. İpimi öne aldım. 2 de tersim öreceğim. Şimdi bu birinci, bu da ikinci. Ve ipimi arkaya aldım. 2 düz ördüm. Bu bir, bu da iki. İlk sıramı yaptım. Şimdi ikinci sırama geldiğimde hangi ilmekler varsa onunla başlıyoruz. Ters ise ters, düz ise düz. Benim ters ilmeklerim var. İlkini örmeden aldım. İkincisini ters ördüm. Sırada iki tane düz ilmeğim var. Düzlerin üzerine düz, terslerin üzerine ters. Yaklaşık 2 metreye yakın bir şerit öreceğim ben burada.
Evet, ikinci sıram da bitmiş oldu. Şu ipimi çekiyorum. Gördüğünüz gibi düz örmem gereken ilmekler var. İlkini örmeden aldım. İkincisini düz ördüm. İpimi öne aldım. İkisini ters öreceğim. Bu şekilde yaklaşık 2 metre kadar öreceğiz. Evet. Bütün model şimdilik bu kadar. Bu şekilde 2 düz, 2 ters ölçtüm. 2 metre 10 santim uzunluğunda bir şeridim olmuş. 2 ters, 2 düz olarak örmüştük. Artık kesmek istiyorum. Şöyle ilkini örmeden aldım. İkincisini ördüm ve kestim. Kesmeyi bu şekilde yapıyorum. Ve kestim. İkinciyi örüyorum. Şöyle arkadakinin içinden geçirdim. Bu şekilde tek bir ilmek kalana kadar hepsini keseceğiz. Son ilmeğimi de kesmiş oldum. İpimin de fazlasını kesmiştim zaten daha önce. Bakın gördüğünüz gibi böyle bitti. Bu aşamada öncelikle kendi boynumuzun etrafını ölçüyoruz. Ben ölçtüm kendi boynumu 32 santim. Şöyle şu kadar 32 santim. Atkımı ikiye katlıyorum. Tam ortasını buluyorum ve tam ortasına denk gelecek şekilde 32 santimlik yeri işaretledim ve ben şu şekilde iğneler taktım. Gördüğünüz gibi şöyle burası 32 santim. Bir parçasını da yaptım. Şimdi bunun aynısını şu karşıya yapacağız. Şimdi bu şeridimi iki ters iki düz yapmıştım. Şöyle açtığımız zaman bu tarafta düzlerim 3 tane, 5 tane de terslerim var. Ben bu tarafı düz taraf olarak kullanmak istiyorum. Şurasında ters taraf olarak kullanmak istiyorum. Öncelikle şu ilmek belirleyicilerimin yanında şöyle tam yaptığımın karşısına getirmek zorundayım. Ama siz ilk kez alacağınız için siz hemen yanındaki şöyle ilmeğe taktım. Bakın tekrar göstereyim.
Tam kenar ilmeğini taktım ve ipimi ilk önce tek katıyla yapmak istiyorum ki çok uğraştırmasın beni. İki katlı yaparsam zorlanırım. İpimden sardım parmağıma. Tığ yardımıyla daha kolay olacağı için ilk ilmeğimi bu şekilde aldım. Sonra aynı ilmeği ortasından geçirdim. Bir tane daha aldım. Bir ilmekten iki tane aldım. Bunlar bile bize yetmezse biz arada bir ilmekten belki 3 tane de alacağız. Yine şu şekilde bu bir tane aldım. İkisini bir alarak sonra tek katından bir tane daha aldım. Bu şekilde baştan sona her ilmekten en az 2 tane, bazen de 3 tane çıkaracağız. Toplamda 90 ilmek almam gerekiyor buradan. Şu karşıyı da öyle yaptım. Sizin ölçünüz daha küçükse daha az da alabilirsiniz. Bakın buradan 3 tane ilmek aldım gördüğünüz gibi. Öncelikle şöyle ikisini bir alıyorum. Sonra şöyle tek katını alıyorum. Sonra buradan da yine tek katını alıyorum arkadan. Bu sefer yine 3 tane ilmek almış oldum burada. Önce ikisini bir alıyorum. Sonra tek katını alıyorum. Bu şekilde bir dahaki işaretleyicinin yanına kadar ilmekleri alacağım ve bunları da şişin üstüne geçireceğim. Ben şu anda tığda bıraktım ama şöyle tek tek şişin üstüne geçireceğim. Evet, şimdi şişimin üstüne aldım. Yine aynı şekilde ilmek almaya devam ediyorum. İsterseniz şişle de alabilirsiniz. Bu benim ilk ilmeğim. Şu katını ayırarak da bir tane alacağım. İkinci ilmeğim olacak. Aynı yere batınca olmuyor. Bir de katını ayırdım, aldım. Bu ikinci ilmeğim oldu. Biz bu şekilde alalım. Her ilmekten iki tane. Eğer eksik olursa daha sonra arttıralım istiyorsanız öyle de yapabiliriz yani. Ya da ara ara da 3 tane alın bir ilmekten. Bu birinci ilmeğim. Bu ikinci ilmeğim.
Maksat şu birazcık böyle hani fırfır gibi, volanlı gibi görünsün. Daha fazla ilmek alıyorum o yüzden. 90 benim ölçüm için, 32 için uygun, güzel durdu. Onun için sizin ipiniz kalınsa ilmek sayınız farklılık gösterecektir. Yani 3-5 ilmekten de çok da bir şey fark etmez muhtemelen. Bu şekilde alacağım. Ta ki şu iğnenin yanına kadar, tam şurayı almıştım daha önce. Tam karşısına gelecek şekilde bu aralığın hepsinden ilmek alacağım. Toplam şişimde 90 ilmek olmalı. Evet, tam şuraya hizaladım ve ilmeklerimin hepsini şişe aldım. Şimdi öreceğiz. Örmeye geçtiğimizde şu simli ve pullu ipimi de katıyorum yanına. İkisini birlikte alıyorum. İlmeklerimi düz sırasında almıştım. Şimdi örgümün ters sırasındayım. Uzun şişlerde birazcık zorlanacağız ama yapacak bir şey yok. Mecburen uzun şiş takıyorum çünkü yoksa düşer kısa şişten. Uygun misinalı şişim de yok. 6 tane ters öreceğiz. Tıpkı şu karşıda olduğu gibi. Şimdi ben ilk bu tarafı yaptığım için mecburen burayı da buraya uygun yapmak zorundayım. Ters sıramdayım. 6 ters yapacağım. Bu birinci. Şimdi iki ipim de bir arada. İlkini örmeden aldım ve ikincisini ters örüyorum. 6 ters örmem gerekiyor bu sırada. Bu üçüncü. İlk ilmeği de sayıyorum çünkü. Bu 4, bu 5 ve 6 tane ters ilmeğimi ördüm. İpimi arka tarafa alıyorum. 2, 4, 6 ilmek olmuş. Şimdi 6 tane de düz ilmek öreceğim. 3, 4, 5 ve 6. Tekrar ipimi öne alacağım. 6 tane de ters öreceğim. 3, 5 ve 6. İpimi arkaya alacağım. 6 düz öreceğim. Sıra sonuna kadar 6 ilmek ters, 6 ilmek düz olarak öreceğim. 90 ilmeğin hepsini. Şöyle iki ip bir arada ördüğüm zaman iplerimi bir poşete koyuyorum. Yoksa çok dolaşıyor. Belki sizler başka bir fikri de vardır ama bu da size bir fikir olsun.
Birinci sırayı yaptım. 6 ters, 6 düz olarak örüp bitirdim. Başladığım yere geldim tekrar. İlk başta düz ilmeklerim var. İlkini örmeden alacağım. Geriye kalan 5 taneyi düz olarak öreceğim. Yani bu bizim buradaki modelimizin mantığı lastikle aynı. Hani bir ters bir düz yapıyoruz. Tersin üstüne ters, düzün üstüne düz yapıyorduk ya. Şimdi ise 6 ters, 6 düz. Her sırada düzlerin üstüne düz, terslerin üstüne ters. Bu şekilde 6 düz olmuş oldu. Bir yandan şu ipi yürütmeye çalışıyorum. Onun için birazcık dikkatim dağıldı. İpimi öne aldım. 6 tane de ters ilmeğim var sırada. Onların üstüne de ters örüyorum. Şöyle 4, bu 5 ve 6. Arkaya aldım ipimi, 6'da düz öreceğim. 3, 4, 5 ve 6. Şöyle aldım. 6 tane de ters öreceğim. Çünkü ters sıra ilmeklerim geldi o yüzden. Terslerin üzerine ters, düzlerin üzerine düz öreceğim. Hepsi 6 ilmek olmalı ama. Ne eksik ne fazla. Belki sizin aklınızda daha farklı bir böyle teknik varsa onunla da yapabilirsiniz. İlla ki böyle olması mecburi değil. Şöyle bir görüntü elde etmek istiyorum. Şöyle hafif fırfır gibi. Onun için 6 düz 6 ters yaptım. Bu şekilde bu tarafı da şununla eşit olana kadar öreceğiz. Gördüğünüz gibi her iki tarafı da eşit sıra sayısında ördüm. Şurada 10 tane diş ters ilmek sırasını saydığımda burada da 10 tane var. Bir de kesme sırasındayım şu anda. İlkini örmeden alıyorum. İkincisini öreceğim. Ama şöyle şu tarafa doğru alacağım ipimi, arkaya doğru. Hepsini düz keseceğim çünkü. Ve içinden geçireceğim. İkincisini öreceğim ve içinden geçireceğim. Yani keseceğim.
Bu şekilde bütün ilmeklerim bitene kadar sıradakini öreceğim ve şişimdekini üstünden geçireceğim şu şekilde. Ördüm ve arkadakine takıyorum şişimi. İçinden geçiriyorum. Tek bir ilmeğe dönüştürüyorum. Çok sıkmıyoruz da gevşek de bırakmıyoruz. Şöyle örgümüze uygun gevşeklikte kesim yapıyoruz şu şekilde. Son ilmeğimi de ördüm ve kesiyorum şu anda. Bitişe geldik. Evet, üstünden geçirdim. Bir tane ilmeğim kaldı. İpimi kısa kesiyorum. Bunu arada yürüterek gizleyeceğim. Bu şekilde. Küçücük kalana kadar yürüteceğim. Ondan sonra fazlasını keseceğim. Yürüttükten sonra şöyle fazlasını keseceğim. Tersi düzü olmayan bir örgü. İsterseniz böyle kullanın. İsterseniz böyle kullanın. Nasıl hoşunuza giderse. Şimdi gördüğünüz gibi az ipim kaldı. Yaklaşık 30 gram bunda kalmış. Bunu da tartamadım çünkü içindeki şu kağıdı çok kalın. Onun için ne kadar kaldığını bilmiyorum. Ama herhalde aşağı yukarı birbirini tamamlar gibi. Yani yaklaşık 70 gram ipiniz varsa bir çeşidinde, tabii ki sadece bu bebe yünü olandan bir tane boyunluk örebilirsiniz. Bizimki bitti. Bakalım bir iyice. Bütün iplerini falan toplamam gerekiyor. Böyle arada yürüteceğim. Sağlamlaştıracağım bir yerde. Ondan sonra fazlasını keseceğim. Böyle bir düğüm atıyorum. Bunlar da o ince fular kısmının ipleri. Arada şöyle yürüteceğim birkaç tane. İlla ki çıkıyor yıkayınca ama olsun, en azından şu anda kötü bir görüntüsü olmasın. Şöyle kestim.
Şöyle temiz olmalı. Fazla iplerini de temizledim. Gördüğünüz gibi çok tatlı oldu, böyle ışıltısı falan, böyle pulları mulları hepsiyle. Çok güzel bir aksesuar oldu. Ben böyle küçük örgü aksesuarları örmeyi de kullanmayı da çok seviyorum, değişik aksesuarları. Eğer buraya kadar seyrettiyseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.